Kudüs, İsa Mesih'in doğup öldüğü topraklar. Hristiyanlar asla vazgeçmeyecek.
Sizin vazgeçemediğiniz tek şey bitmek bilmeyen hırsınız. Siz aşağıda onun adına kan döktünüz. O Miraç gecesi gök katında son peygamberi karşıladı kardeşim diyerek. Kudüs her şeye şahit. Kudüs bizim. Biz Kudüs'ün asla vazgeçmeyeceğiz.
Geber şunu! Daha ne beklersin?
Bu kadar gürültü yetmedi mi Vezir Hazretleri? Ahenkli sesler işitmenin vakti gelmedi mi?
Öldür şunu!
Şu dövüşü derhal bitirin de bereket şenliğine sesimiz karışsın.
Al şunun canını artık!
Yetti! Boşaltın meydanı!
Çok şükür.
Beyrut'tan Kahire'ye dağın, taşın, göğün, bulutun duyduğu en güzel sesin sahibi geliyor.
Hadi duyalım güzel sesini.
Hangi şarkıyı söylememi istersiniz Vezir Hazretleri?
Şu meşhur Kudüs şarkını dinlemek isterim. Sesin Nil'e karışsın. Ta Kudüs'e varsın.
Emredersiniz. Bu şarkıyı Beyrut'ta bir kadın ozandan öğrenmiştim. Kalbi Kudüs diye atan bir aşıktı.
Kalbi Kudüs diye atan. Aynı bizim gibi Emir Selahaddin Yusuf.
Aynı bizim gibi. Lord Balian.
عاشق أنا يا قدس لزهورك، جفت عيني يا قدس من شوكي قربك. عاشق أنا يا قدس لزهورك، جفت عيني يا قدس من شوكي قربك. أنا بعيد يا قدس من جبالك، أتمنى أن أنام تحت زيتونك. لا منسك يا قدس ولا راعية تترك، لن أتركك أبدا سأرجو ترابك. عاشق أنا يا قدس لزهورك، جفت عيني يا قدس من شوك قربك. أنا بعيد يا قدس من جبالك، أتمنى أن أنام تحت زيتونك. لم أنسك يا قدس ولا رائحة أطرك، لن أتركك أبدا سأرجو لترابك. لن أتركك أبدا سأرجو لترابك. سأرجو لترابك.